Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Mount and Blade Warband'da Osmanlı modunun yeni bir bölümüyle sizlerin karşısındayım. Kıymetli dostlar, serimiz kaldığı yerden devam ediyor ve biliyorsunuz en son Sofya turnuvasında bir güzel tek yiyip ağlıya ağlıya dönmüştük. Ve e, sevgili Fox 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 Ses Prime'ın avantajıyla ikinci ayında hoş geldiniz efendim. Merhabalar. YouTube'dan izleyenler seriye beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz çok çok sevinirim efendim. Ne kadar fazla like gelirse bölümlerde o kadar sık gelir, haberiniz olsun. Bu Osmanlı serisine devam etme niyetindeyim. Ha bak, Malkoçoğlu akıncıları burada. Abi sizin köylerle ilgilenmiyorum ben. Ben Balkan haydutu döveceğim. Sırp krallığından adam niye bana doğru geldi? Ben Osmanlı'nın bir parçası mı sayılıyorum direkt? Toprağım yok, bir şeyim yok. Niye bana daldı o? Bir saniye, raporlar. Ha, otomatik dalıyor mu ya? Krallıkla ilişkileri görüntüle. Otomatik da- dalıyor mu ya? Osmanlılar, Vayegirler, Kergitliler. <laughs> Ya şunlar niye böyle kalmış abi? Sarranitliler. Tabloyu anlamadım da. Bunlar e, bizi sevmiyor anladığım kadarıyla. Ne yani, Sırp bir lord görürse bizi dövecek mi ya? Belgrad'da geziyor. Oo, takip ediyor harbiden. E şimdi ben Belgrad'a girdiğimde şehri kuşat mı çıkacak? Anladım. Tam beyler, farm atmanın da belli tehlikeleri var yani şimdi. Peki bütün Batı'yla mı savaştayız? Yani Osmanlı'nın savaşta olduğu herkesle ben de mi savaştayım? Yoksa şöyle bir şey mi var yani? İyi adam es geçti beni. Yoksa şöyle bir şey mi var yani? Sen Türksün deyip mi dalıyor bunlar? Çünkü yani bizim buna dair şeyimiz var. Bırak lan köylüleri. Madem Türksün göster ürksün derler, biz de gösteririz. Oğlum siz orduyu terk ettiğinize pişman olacağınızdan yürüyün. Ben bir Yeniçerileri falan basayım da yüzleşeceğim onlarla, sen dur. Şu an param yok. Aha, atlı okçu gaming. Burnunun dibini göremeyen adam. Yayda eksi bir hasar debuff'ı var. Arazide maşallah var ya, çok güzel gelmiş. Yayda eksi bir hasar debuff'ı var. Oklarımız da kötü bu arada. Düşmanı korkutmak için yaptım. Bu de- deli desinler, bu deli yani, bize neler yapmaz bu. Hoppa. Bu arada geçen bölümden efsanevi itemları gördünüz mü? Çok fena itemlar var heriflerde ya. Ben bir şey diyeceğim. Full okçu dizsem ne olur ki, böyle kalkanlı piyadeler gelip beni elek eder mi acaba ya?
Okçularla beraber ok sıkarız, şey yaparız. Tipime bakar mısın? İtem var mı? Kundaklıya yoku, eğrilmiş kundaklıya yoku. Bak bizimki eğrilmiş okla eğrilmiş yay. Yani şartlar kötü hocam, şartlar kötü, ne yapacaksın? Osmanlı garibi istemiyoruz o zaman yani. Ulufeci'ye upgrade'lenene kadar canı çıkıyor bunun. O zaman herkes kemankeş. Osmanlı garibi direkt atlı oluyor. Full süvarilerden oluşan bir Osmanlı ordusu da yapamayacağıma göre. E, bekleyeceğiz öyle. Ne yapılabilir? Binicilik altı ile başladık bu arada. Esir yönetimi istemiyorum. Ticaret ve liderlik öğrendik. Belki cerrahlık, yara bakımı olabilir ya da gidip e, şey arayabiliriz. Yimirya ya da Jeremus arayabiliriz seride. Ararız. Ararız. O sorun değil de. Para lazım, para. Peki Macar köy yağmalamak istesem? Aa, direkt tamam anladım. Köylüleri sığır vermeye zorla falan var. Pardon. Boğdan Prensliği'nin oralar. Hocam haydut maydut yok mu ya? Haydut verin bana, haydut. Ya da aha birilerini gördüm gibi oldum. Bana haydut verin. Lehistan'la da savaşta olabilir miyiz acaba? Aa! Oğlum hiç kimse bizi içeri almıyor ya. Osmanlı akıncıları. seksen kişi daldılar adama, seksen. Osmanlı ile Memlük saldırmazlık imzaladı. Aa tamam. Müslim Brothers yapıyorlar abi. <laughs> Müslüman devletler bir araya gelip Haçlılara kutsayacak anladığım kadarıyla. Ee, şunları bir alıver. Abi kutsarlar da bizim minik bir sorunumuz var. Farm yapamıyorum. Ay yüz seksen beş altında giriyor ya benim yirmi adamım iyi de ben bu adamlara nasıl bakacağım lan yüz seksen beş altın? Kervanı yağmalıyor Lehistan lordları. Bahçesaray'da var mı bir... Bak şu paşa çıkıp vurursa ben de çıkarım. Çık lan. Tatar Mirza Paşa hadi. Abi. Abi gevurlar topraklarımızda. Tatar Mirza Paşa. Aha. Aha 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 aha. Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Belki bir iki yudum ben de loot alırım. Selamın aleyküm. E onlar bana vuruyor, ben niye karışamıyorum ya? Ama onlar beni kalelerine almıyor. Üstüme iyilik sağlık ya. Lan ne güzel var ya. Bir iki yudum para buluruz diye heveslenecektim. Gidem de bir bağlılık yemini edem gelem ya. Beni almaz bu arada. yirmi tane yeniçerim var. Adam bana diyecek ki sen kimsin? Dübük. Dübük mü?
Padişah sana dübük dese ne yapabilirsin ki abi? Bundan sonra adın dübük. Yani bitti. Hocam sağdan soldan asker toplayacağım. Param yok vallahi ya. Bu seride nasıl farm atılıyordu abi? Kıbrıs'la Ramazanoğulları Beyliği ticaret anlaşması mı imzaladı? Memlük'le de Ramazanoğulları ticaret anlaşması imzaladı. Ramazanoğulları Beyliği bir ticaret beyliği midir efendim? Yaparlı. Yaparlı. yüz tane Türkmen akıncısı var. Aha, Anadolu haydutları. Hey şşt. Buraya gel buraya. Buraya gel ne olur. Buraya gel ne olur. Bak özel güçlerimi devreye sokturma bana. Arkadaşlar minik özel güçlerimiz var. İllüzyon. Düşman onun arkasında olduğumuzu zannetti ama aslında önündeydik. Minik yetenekler bunlar. Karakter yetenekleri, illüzyon. Yani baktığınız zaman savaş sanatı, hani kovalamakla uğraşmak istemedim ya. Belki atmak düşer loot olarak. İki yudum zırh falan düşer. Bunlar nasıl haydut? Bizden kıdemli. Ben atlı basmayacağım ya. Full okçu basacağım ben. Dur hatta ben de ben de bir okçuyum lan. Vurabilirim onları. Ama bana fırsat vermiyorsunuz ki. Ben en güzeli çökmüş bineğime gideyim, bineyim ve dağılayım. Birader ne olur bana bir at verin ya. Sütçü beygiri olsa da olur. Ya. Kel. Nihayet ya. Hayır yani atlı okçuluk yeteneğimi kullanmak zorunda kalacağım, o olacak. En güzeli var ya bak, full okçu ordusu. Padişahın huzuruna bir gideyim, belki beni paralı asker olarak alır, şey yapar. Takılırım yanlarında. Arada bir iki adam vururum. Ben Bannerlord'da kaç saat atlı okçu oynadım biliyor musun? Evet. Bu tarz durumlar için böyle çok güzel bir tabir var. Derler ki boşuna yaşıyorsun, totonu kaşıyorsun. Sanırım bizdeki de o hesap. Beyefendi.
Allah'ım çok şükür. Evet, atlı haydut e, kesilmeyecek. Yapılmayacaklar listesine eklendi. Amacım atına vurmakta ama olsun. Bir şey fark etmez. Hocam e, full yaralı var. Ölmüyoruz. Bu çok iyi. Ay, ağır binek atı. Bizim çökmüş binek atından iyidir ya. Hız kırk bir, hız kırk beş. Çok da bir şey fark etmedi ama binek atı hız kırk beş. Manevra kırk dört, hücum on. Bu, bu daha iyi galiba. Göçer yayı. Abi teşekkür ederim. Var mı peki daha iyi bir ok? Normal ok. İşte bu. Peki bir şey diyeceğim. Dik başlı bozkır atı. Hız kırk, manevra elli bir. İyi manevra yapıyor da hızı düşük. Biz zaten çökmüş binek atından çok çektik. Bir şey diyeceğim. Ee, envanterin ilk ön slotuna biraz atlı alsam harita hızım artar mı? Normalde bak artıyor demişlerdi. Aldım artmadı. Sonra dediler ki dana sen kaç kilo yemek aldın farkında mısın? Dedim ki hayır. Ben biraz fazla yemek alabiliyorum. Şu an envanterin üstünde üç tane sağlam at var dostlar. Ee, camış gibi yemek doldurmazsam hızlanıyormuş galiba. Arkadaşlar bana kızdı, dedim bu bir hurafe. Yani bu gerçek değil. Bak dedim at aldım hızlanmadı falan. Azarladılar beni. Lan dana <laughs> üç yüz kilo yemek alırsan tabii hızlanmazsın diye. Ee, altı nokta bir bence hızlandı. Yeniçeriler var şurada otuz altı tane. Agam ne yapıyorsunuz? Üsküplü Zafer Paşa, Kara, Kara Mustafa Paşa. Buralarda Osmanlı zarar görmez. Boğdan ve Moratespotlu ticaret. Herkes ticaret anlaşması yapıyor abi. Bedava para var herhalde. Padişahım burada mı? Korsanlar. Şş, oğlum. Yağmacılar. Teslim ol ya da öl aslanım. E, akşam vakti de olsa korsanlara göz açtırmayacağız. Ya bulduğumuz bütün yağmacı grupları ile yüz göz olmamız lazım ki ekstradan üç beş bir şey gelsin abi. Ekstradan hani ne kazanırsak, anladın mı? Belki bir zırh gelir, bir şey gelir. Bak bunların zırhı iyi. Bunlar böyle deniz yağmacıları gibi bir şey galiba. İyi, güzel oldu. Armut piş ağzıma düş gibi oldu.
En azından hoppa. Ey lan çık, at atın içine girdi. At ata girince olmuyor. Atın kafasına baltayı sapladılar. Birader bu savaşı kaybetmiyoruz değil mi? Korsanlar almasın lütfen. Korsanların win almaması için çabala o zaman diyeceğim kendime ama ben ölürsem her şey bitiyor galiba. Yok ya, biz full Yeniçeri. Ay bir tane de kemankeş yattı aşağı. Biz Yeniçeri yapacağız. Full Yeniçeri. Orduya başka bir şey almadan, hani ben de gidip önden dalmayacağım. Adamlarımla beraber adım adım gide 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 şey yapacağız. Tarayacağız onları. İşte bu. Bak bedavadan zırh görüyor musun? Kısa örme zırh. otuz dokuza altı zırh. Güzel. Bir de bir şey diyeceğim. Şu çar çöp itemları bir at. Para edenler kalsın. Şimdi bunlar para eder. Fırlatma baltasıdır. Şudur budur. Şu kılıçlar, baltalar para eder. Miğfer artı yirmi üç. Şuna bak ya. Kafamızda şununla dolanıyorduk. Artı altı miğferle. Tamam. Geri kalanlarını al. İstanbul'un dibindeyiz ya. Al hepsini satarız. Al hepsini satarız abi. Oh, Allah bereket versin. Güzel. Hocam seviye de geldi. Ee, sonra ne yapacağız? Çeviklik meviklik gitmek lazım buna da. Şimdilik bu iki yetenek beklesin mi? Ee, taktik verebiliriz. Yön bulma verebiliriz abi. Bak yön bulmayla grubun haritadaki hızını da arttırırız. Bu da zeka puanıyla artıyor zaten. Bir talimci, bir yön bulma, o, o iş halledilir. Ok ver, çifter kılıç ver. Eyvallah. Şimdi padişahım burada değil ama. Hi. Ee, yemeğim az kalmış bu arada. Yemek alacağım. Gerçekten az kalmış arkadaşlar. Bakın iki tane peynir falan kalmış böyle. Öncelikle şunları bir kenara atalım. İyi para var burada. Bak bir K para var. Ekmek alalım. Gerçi ekmekten var. otuz yedi ekmeğim var. on üç tahılım, otuz altı balığım var. E, peynir bitecek ya. Tamam, o iki sıra yemek bize yeter. Gene danalık yapıyorum diye bana kızıyorsunuz değil mi? Fatih'in yayı mı? Aa, insanın canı çekiyor görünce ya. Elf yayı özellikle aşağı alıp gösteriyorum. Herhalde kameram buraya kadar falan kapatamaz. Mümkün değil. Efsanevi kılıç bak, dört yüz yirmi altı bine efsanevi kılıç var burada.
Dengeli askeri tırpan. Biz bunu sanki fightlarda daha mı rahat kullanırız ya? Ama zaten az param var. Bir de tutup bir K altına onu mu alayım? Ha, tırpan falan böyle bir daha rahat gider at sırtında sanki ama bilemedim. Bilemedim hocam. İyi bir kılıç kalkan düştüğünde onları da kullanırız ya. Biz şimdilik devam. Ne yapacağız? Yeniçeri basıp devam edeceğiz hayatımıza. Üsküplü Zafer Paşa'ya sorsak mı acaba sevgili Fatih Sultan Mehmet nerede diye? Bir soralım. Yaparlı Halil Paşa'ya soralım. Abi selamun aleyküm. Bir sorun var. Fatih Sultan Mehmet Han nerede? Tekirdağ yakınlarında. Tamam. Allah razı olsun. Oo, Osmanlı denizcilerine baksana ya. Ee, bayağı ileriyi görebiliyoruz. Tekirdağ yakınlarında dedi. Macar kervanı. En olmadı kervanlara falan mı yağma atsak ya? Biz padişahın komutasında değiliz. Bir şeyinde değiliz yani. Ne olacak ki? Kemankeş ve Yeniçeri okçusu lütfen. Hatta şunları dağıtıp full okçu. Burgaz'a gitmiş olabilir. Ne kadar param var? bin altı yüz akçe. Tamam. Osmanlı Devleti'nden Hamza Bey Ramazanoğulları tarafından esir alındı. Ramazanoğulları tarafından mı? Evet, tarafından. Ee, farm yapmaya geldim ama yani Silistre Sancağı'nın oralar iyi midir acaba? Fatih Sultan Mehmet'i göremedik. Yani sevgili padişahımızı. Görebileydik iyiydi. Kemankeş'ten devam. Ali Bey. Kaçaklar. Kardeş selamun aleyküm, dur. Süper güçlerimi bir tur kullanabilir miyim? Süper güç. Bizler özgür kardeşleriz. Ne güzel ne güzel. İtemli gibiler miydi, değil gibiler miydi? Yavaş oğlum, sakin. Sakin, onlar gelecek. Bekle. Sancağı diktim buraya. Ata mı biniyorlar bir de? Bunlar şey gibi geldi bana ya. Osmanlı Birliği mi bunlar? Beyler yapmamamız gereken bir şey yaptık galiba. Atlarının zırhına falan baksana. Efendim sevgili Deskor dördüncü ayında iyi yayınlar babuşum. Birkaç gündür yoktum. Yoktum, özlemişim hemen demiş. Teşekkür ederim Deskor. Sağ olasın, eyvallah. Dördüncü ayın kutlu olsun. Ama bak biz zırhı falan da yeniledik ya. Daha bir hoş durdu ha. Daha bir hoş durdu zırhı falan da yenileyince.
Belki buradan bir iki at lootlarız gene. Hani hoş olur. Hem envanterimizde at durmuş olur. Belki daha kaliteli atı almış oluruz. İki acemi olanı öldü. Yıpranmış Üsküf. Abi yani ben bunun nesini alayım? Neden doğru düzgün loot gelmedi? iki yüz akçe, üç yüz tecrübe, seviye yedi. Bazı askerler tecrübe için hazır. Yeniçeriler mi şey yaptı acaba? Kemankeş ve full Yeniçeri abi. Güzel. Bizim bir okçu ordumuz oldu. Amacımıza ulaştık. Talimci devam, yön bulma devam. Buradan e, gönderli silah falan da gideceğim hafif. Bir şey yapmak istiyorum ama yani bana bir para getireceğini düşündüm. Ha bir de süper güçlerimi falan kullandım. Amasyalı Hızır Danişmentoğlu Koca Mehmet Nizamettin Paşa. Amasyalı Hızır Danişmentoğlu Koca Mehmet Nizamettin Paşa. Okey abi yani e, toprak verirken şey yaptığını düşünsene böyle. Ya da takdim edenler falan var mı Osmanlı'da bilmiyorum. Hani Çin'de var, anladın mı? Ben Çin kültürüne biraz ilgiliyim. Hani izlediğim böyle birkaç sinematik materyalinde işte majesteleri bilmem ne teşrif etti diye adam anons ediyor. Düşünsene bir anonsör olduğunu. Danişmentoğlu Nizamettin <laughs> Uzun isim hocam. Uzun isim. Yanlış anlamayın bu arada, tarihi figürlere saygısızlıktan değil. Tarihi karakterlerimize bir saygısızlık ettiğim yoktur efendim. Sadece isim uzun. Öyle. Ya ben bu arada para kasmak için dolanıyorum. Buralarda da yok yani. Bir gıdım yok bize. Leh savaşçıları, feodal şövalyeler falan. Yani bunlara bizimkiler girerse eyvallah da ben bunlara tek girmem. Ben de padişahın komutasına gireyim diyecektim. Giremedim. Ticaret anlaşmaları falan yapılıyor. Bu arada arkadaşlar YouTube bıraktığınız gibi değil böyle. O hassasiyet e, şeyi o kadar artmış vaziyette ki her şeye bir şey diyebiliyorlar böyle yani. Sandalet ayağımı rahat ettiriyor diyorsun. Ayakkabı yapmak için o kadar emek veren emekçi kardeşim. Abi ne diyorsun? Hani anladın? Çok fena hızlıca karışabiliyor ortalık böyle.
Sarımsaklı yoğurt sevmiyorum diyorsun. Kültürümüzde de yer al. Abi ne diyorsun? Fena yani. Bunlar şaka değil bu arada. Ya da kendi uydurmam değil. Gerçekten böyle ortalık fena arkadaşlar. Artık sosyal medya bildiğiniz gibi değil. Şimdi kıymetli dostlar. Buradan hayır dört yüz elli akçe kaybettik. Ya askerlere bakamıyorum. Ben padişahın yanına bir gitsem, bir iki kelam etsem, Lehistanlılar falan da kaleye kuleye almıyor. Hiçbir yere alınmıyoruz. Tatar Mirza Paşa. Abi padişahımızın yerini biliyor musun acaba? Sevgili Tatar Mirza Paşa. He? Benimle konuşmak istemiyor galiba. Tamam da niye? Alındı. Alındı. Az önce dediğimi alındı. Au! Ya buralarda böyle dalacak adam yok mu? Ben Anadolu tarafına iniyorum tekrardan ya. Sinop Kalesi'nin oraya doğru. Anadolu tarafına doğru bir inelim dostlar. Ona göre hallederiz her şeyi. Hop hop hop. Biraz fazla bildirim geldi. Tık. Ya en olmadığı artık e, hani kervanlara musallat olalım diyeceğim. E, Memlük kervanlarına, ya İstanbul'un oraya pusuya yatalım. Macar kervanlarına falan pusu atalım. O herkesin ateşkesler sona eriyor. E, bayağı bir ateşkes sona erdi galiba. Daha var mı? Daha var mı? Caner'im hoş geldin bu arada. Altta baktım da oradan gördüm. <laughs> Video çekerken chat'i kapatıyorum. Mümkün mertebe video formatında olabilmesi için tabii. Ben e, kervan pususu görevini aktif ediyorum abi. Operasyon kervan pususu aktif edildi. Bir şey diyeceğim. Memlük kervanlarını yağmalasam ne yapabilirler ki? Memlük tarafına inmem olur biter. Kardeşim senden bir şey istiyorum. Buradan geçiş bir ücrete tabidir. Bela istemiyoruz yüz seksen altı akçe. Verin ulan bütün yükü. Onur kaybettin. Ee, abi. Verin ulan bütün yükü dedim. Soygun lan bu. Lanet ettiler bana otuz yedi kişi. Beyler. Burada bir durun bakalım. Bismillah arkadaşlar ya Allah. Yani kervan yağma, ava giderken avlanmış olabiliriz yani. Kervan yağmalayalım derken cortu çekmiş olabiliriz. Bilemiyorum şu an.
Maksat kalabalık olsun. Bu kervanları savunan dayılar e, biraz tecrübeli galiba. Ben bundan sonra Memlük kervanlarının korkulu rüyasıyım. Yolumu böyle bulacağım abi, ne yapayım başka? İstanbul'un oraya pusuya yatacağım. Osmanlı kervanları hariç bütün kervanlara yağma atacağım. Sonra da beni yakaladıkları yerde yok edecekler. Nasıl fikir? Sadece Memlük'e musallat olayım da madem. Sadece Memlük'e musallat olacağım. Yeniçeriler güçlü çar ha. Bak tarumar ettiler hemen orduyu. Yeniçeriler ciddi anlamda güçlü çar dostlar. Helal lan. Kazandık mı harbiden? Biri kaçıyor galiba. Dur ben bir onun peşine düşeyim dur. Kergit savaş atı. Ay at var at var hocam ya. Bizim bindiğimizde bu bir mi şimdi? Kaçan mı var bir tane? Aynen aynen bir tane kaçan var. Arkadaşlar biz bu arada kervan yağmalayacak e, duruma geldiysek işler iyiye gidiyor demektir. Birazdan bu videonun sonuna gelmiş olalım efendim. Gelecek bölümde Mount and Blade Warband serisi kaldığı yerden devam edecek. Warband Osmanlı serisi özellikle. Arkadaşlar söylemiş olduğum gibi YouTube ne kadar like atarsanız, ne kadar çok videoyu beğenirseniz bu videonun gelme hızı o kadar artacaktır efendim. Haberiniz olsun. E, ben yayında oturdum mu birkaç bölüm çeker oynarım. Ama hani sizlerden istek gelirse bölümler daha sık gelir, haberiniz olsun. Baharat, tuzlar, kalkanlar, şu bizim kötü kalkanı atalım da. Gözünü seveyim, iyi bir kalkan alalım be. Tuzdur, şudur budur bak. Yemek, üzüm. Kafalık zırhımız yirmi üç, bunlarda da yirmi üç. Abi sen şu baharatı ver. Baharat, tuz. İnce oku boş ver. Bizim göçer yayımız falan da iyi. Derileri al. Aa, Memlük derisi, şey Memlük botu. Bizim bot e, on üçtü, bu on altı. Envanteri çok doldurmayalım. Çeltilmiş alba, aybalta. Kalkanlara karşı bonuslu on güç yapınca kullanırsın diyor. Tamam. Bunu da güç yapar kullanırız abi. Sıkıntı yok. Mızraklar falan o kadar para etmez. Sığır eti bozulur. Yiyemeden bozulur. Sayımız az. Geri kalanı dursun.
Ya da geri kalanı durmasın. Ver geri kalanını. Sığır eti hariç. Bunların hepsini İstanbul'da bir tur satalım. Artık bol bol Yeniçeri ordusu dizip yağma atma vakti arkadaşlar. Bütün kervanların kabusu olacağız. Verdin. Hemen tık tık. Şimdi ee, bir daha zeka vereceğim. Bak talimci ve yön bulmayı arttırıyorum ki hızlı gidelim diye. Envanter yönetimi de mi zeka istiyor? Tamam, envanter yönetimini de bir şey yaparız. Beşleriz. Gayet güzel. Bol bol yağmamızı atarız efendim. Şimdi İstanbul'a doğru gitmeden evvel save alıp videoyu burada sonlandıralım. Gelecek bölümde seriye kaldığımız yerden devam edeceğiz dostlar. Esenlikle kalın. Bay bay.